Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Benim derdim kalbimden değil, kafamdandır bunu bilesin. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare.
Durum acil, ameliyat ekibi, ameliyat ekibi. Gördünüz mü Doktor Şefik'i? Gördüyseniz Doktor Şefik'i, hemen bulsun İmam Refik'i. Durum acil, durum acil. Lütfen kasaphaneye, pardon ya, ameliyathaneye. Sayın doktorlar, top oynamayı bırakın, ameliyata gelin. Lütfen. Ya dinleyin bir kere beni ya.
Eller! Dişler!
Oğlum, ters oldu.
Ne var?
Hasta sensin, sen yatacaksın. Hep böyle yapıyor abi ya.
Ne oluyor burada? Ne bu laubalilik? Ben bu hastanede ciddiyet isterim. Görevini. Ne bu arkadaşına kuyruk takıyorsun? Ayıp size, ayıp.
Asistan bey, taktığınız o maske ameliyatın ciddiyetine uymuyor.
Ya abi şu halime bak be. Ya bu başhekim ne başhekim be. on beş gündür bir kanun çıkardı bak şimdi abi. Merdivenden çıkıyorsun, hastane kapısına geliyorsun, içeri giriyorsun, karşıda bir çerçeve var. Boş bir çerçeve. Arkasını da kestiler. Günde sekiz saat o çerçevenin arkasında kıpırdamadan böyle duruyorsun abi bak. Abi durmasına duracağım bir şey değil. E bu hastane gelen vatandaşın yüzde seksen beşinin asabı bozuluyor. Başhekime bir şey diyemiyor, doktora diyemiyor. Ben böyle duruyorum ya, adam sinirlenmiş, önümden geçerken böyle yapıyor. Böyle hastane mi olur lan? Tam suratımın ortasına püh! Bu neyse de bazısı takbirli atıyor abi. Adam böyle yapıyor. Al, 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 püh! Suların kesik olduğu gün makbule geçiyor diyelim. Bir de garibin birisi on gündür sabahleyin geliyor abi. Kuyruğa giriyor en önde, geliyor benim önüme böyle. Ya huylanıyorum ya. Bir de böyle yapıyor. He. Giderken de böyle diyor bak. Ne garı be! Yok abi. Ben çalışmam. Ben istifra ederim abi. Ben götürür başhekime dilekçemi veririm, ben çalışmam. Alın götürün verin. Ne lan ben burada neyim be? Ben burada kapıcı mıyım? Efendim operatör müyüm? Ameliyata beni götürüyor abi. Bensiz ameliyat olmuyor. Ameliyatın gülüymüşüm ben. Sebebe bak, güya çok güzel bağırsak sarıyormuşum. Röntgen derler beni götürürler. Narkoz derler bizi götürürler abi. Ben iğneyi bana yaptırıyor adam abi. Elim hafifmiş güya. Dün bir trafik kazası oldu. Allah kimsenin başına vermesin abi. Şimdi bak, trafik kazası oldu, hastayı getirdiler. Bir de kapıcılık yapıyoruz burada abi. Hasta geldi, şöyle geldi. İki parça geldi. Kafa orada duruyor, vücut burada duruyor abi. Kafa orada konuşuyor abi. Yalvarıyor adam. Başımı takın. Başımı takın. Maça gideceğim. Maça gideceğim. Operatör geldi böyle yaptı. Dur bakayım sen nereye gidiyorsun? Maça gideceğim. Sen hangi kulüptensin? Adam böyle dedi. Fenerbahçe. Operatör de Galatasaraylı mı arkadaş?
Ameliyatı bırakıp gitti adam abi. Adam orada yalvarıyor abi. Burada kalp yürek mi dayanır buraya be? Çekilin lan gittim. Ankara gücü geliyor lan var. Adamın kafasını bir diktim eskisinden sağlam. Dikiyorum düğüm atıyorum, dikiyorum düğüm atıyorum. Adam bülbül gibi konuşuyor, Allah razı olsun diyor. Saat kaç diye sordum, maça yetişeceğim diyor. Operatör geldi kıskandı ya, bak aynen böyle yapıyor bak. Kusurlu olmuş bana göre. Kusurda ne? Adam ameliyat masasından kalktı, böyle gidiyor. Kusura bak abi, böyle kusur mu olur? Adamı gördüm demin yemek yiyordu. Dedim memnun musun? Memnunum dedi de yalnız dedi, ensemi kaşırken yüzümü kanatıyor. Bunların yaptığı ne? Bunların yaptığı ameliyat, trafik kazası geldi. Adamın kolları kopmuş. Ameliyata aldılar, kolları diktiler abi. Bak abi yanlışlığa bak, sağ kolu sola, sol kolu sağa dikiyor adam. Normalde parmaklar böyle duruyor ya. E, ters dikince parmak böyle duruyor abi. E zavallı adam her Allah'ın günü otobüste dayak yiyor abi, oynama lan. <laughs> Narkoz çalışmaz. Çalışmıyor narkoz, oksijen çalışmıyor. Hasta geldi, oksijen çalışmıyor, adama hava veremiyorlar. Adam ölecek, yine adamı ben kurtardım abi. Gözüme şey, kamyon pompası. Getirdim kamyon pompasını, verdim ağzına hortumunu, basıyorum havayı ha. Ben hava basıyorum, hasta hava kaçırıyor geri zekalı. E, e kabahat, genç doktor asistan da abi. Hastayı böyle uzatmışlar. Olur mu ya? Sibop'u garantiye alsana lan. Hastayı böyle yatıracağım. O zaman da hasta patladı zaten. Yok abi ben üzülüyorum, vallahi üzülüyorum ya. Bir hasta geldi, açık kalp ameliyatı olacak. Adam açık kalp ameliyatı olacak. Fakat bayıltamıyorlar. Narkoz çalışmıyor. Bırakın bana dedim, inan bana beş saniyede bayılttım adamı. Ameliyat masasının başına geldim, bak adam yatıyor abi, böyle diyorum bak şimdi. Haberin var mı hemşerim? Neden? Şekerin kilosu iki liraya indi. Ekmek on kuruş. Etin kilosu üç lira. Ev kiraları kalkıyor. Adam ameliyat masasında zevkten bayılıyor. He. Yok abi, ben, bende vicdan var abi. Ben işimi yaptığımı tam yaparım. Kapıda durdu mu da, kapıda durdu mu kolay kolay dış kapıdan içeri hasta giremez abi. Yok, o hastanenin geleneksel kanunu. Nerede o bolluk? Girecek bir saatte işini bitirecek gidecek. Onun tadı on beş gün gidip gelecek. Siniri bozulacak, asabiciye iş çıkacak. Bu böyle abicim. O da insan, onun da karnı doyacak abi böyle. Dışarıdan içeri hasta giremez, hasta iyileşti mi içeriden dışarı çıkamaz abi. Çıkar, parasını verir çıkar. Parası yoksa rehin alır, yatar orada işte. Rehin koğuşu, yetmiş beş kişi var, üç aydır orada.
Onlar da memnun, yiyip içip yatıyorlar. Hepsi domuz gibi oldu ha böyle şişman. Fakat dün bir hasta geldi, ona üzüldüm. Ona çok üzüldüm abi. Şimdi hasta değil de adam kocası karısını yatırmış, iki ay evvel çağlacık ameliyat oluyor burada. Ne çağlası lan? Bademcik, pardon bademcik. Ulan süpürgenin sapını kim aldı lan? Duman, ha, pardon abi kusura bakma. Adam geldi diyor ki başhekime ya kardeşim diyor, karımı bırakın iki aydır çoluk çocuk rezil oldu. Rehin parasını verirsin gidersin dedi başhekim. Abi anlaşma yapalım. Siz bana karımı verin, yerine rehin kaynanamı bırakayım lan diyor.
Oh!
Yani
Ah! Selam Fahri dayı.
ne oldu lan?
Ya hiç sorma ya, sabahleyin montu giydim, evden dışarı çıktım. Sırtımda bir ağrı, yürüyemiyorum ya.
Nasıl benim doktorluğum?
Diyecek yok vallahi.
Abi benim ismim Fahri, bana burada Fahri doktor derler. Aç ağzını bakayım. D de.
B!
D.
B!
Her doktor ağzını açtırıyor, A dedirtiyor, ben B dedirtiyorum. B de bakayım.
B!
B de.
B!
Ey gidi günlere, köye geldi aklıma be. Nefes al. Nefes alma. Nefes alma, nefes al. Bırak şimdi bakayım. Oskür. Oskür. Nefes al. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Nefes al. Eşşoğlu eşek. Allah belanı vermesin. Tüh. Şöyle. Ulan ulan ulan. on ikili roket attı abi, görmüyor musun? Burnumun direğini kırdı lan, it oğlu it. Şuran mı ağrıyor?
Oh! Ay! Ay!
Geçti mi?
Aa! Fahri dayı eline sağlık, nasıl yaptın ya?
Görüyor musun doktorluğu?
Maşallah ya.
Ya bunu giyerken içinde askı unutmuşsun. Al hadi bunu. Yürü. Boş yere beni alakadar etme.
Ölüyor!
Abi kaçın. Aman kaçın ha. Kaba kulak mikrobu geçiyor, bulaşmasın. Aman ha.
Ölüyor!
Aman ha. Nerede o? Aman ha, bulaşmasın abi. Şimdi ben diyorum ki sabahleyin erkenden kalktım.
Selamun aleyküm.
Nereye gidiyorum?
İçeriye, içeriye.
Nereye? Hastaneye.
Vallahi, vallahi canım az.
Allah Allah. Kapıdan girdik.
Ha, İşimi görüp hemen gideceğim.
Hiç beklemeden.
Ay gülmekten öleceğim.
Niye gülüyorsun evladım?
İçeri mi gireceğim?
Ya!
Ay nasıl gülüyorum ya? <laughs>
Allah Allah!
Ulan dünyanın sonu mu geldi acaba? Arkadaş senin okuman yazman var mı?
Var tabii.
Orada ne yazıyor?
Hastane.
Burada ne yazıyor?
Aa, danışma.
E ne danışıyorsun? Hadi git hadi.
Evladım işim var benim.
Hadi git adamın asabını bozma. Bugün bu kapıdan içeriye canlı sinek giremez.
Niye evladım?
Giremez o kadar.
Allah Allah!
Giremez arkadaş.
Günaydın.
Neden?
Giremez. Buyurun efendim.
Dur lan kıpırdama. Sen bekleme, seni hiç sokmam oğlum.
Beni niye sokmuyorsun oğlum?
Sokmam seni çünkü sen benim ev sahibime benziyorsun.
Allah Allah, Allah Allah.
Dokuz senedir anamı ağlatılan adam. Git yüzünü değiştir, sentetik ameliyat yap, gel o zaman sokayım.
Allah! Ne işe çattık?
Buyurun.
Sizin adınız Fahri'ydi değil mi?
Efendim öyle diyorlar.
O halde siz Fahri doktorsunuz.
Öyle diyorlar efendim.
Ah doktor bey, bir baş dönmesi, bir mide bulantısı ki sormayın.
Buyurun içeri soyunun, gelip bir görelim bakalım neyiniz var, neyiniz yok. Bunu görmek mecburiyetindeyim mi?
Siz beni yanlış anladınız galiba.
Ne gibi?
Hasta ben değilim ki.
Hasta kimdir?
Abim.
Soyunma kardeşim, ne soyunuyorsun ya? Ulan biraz hamam oğlum, ne soyunuyorsun?
Hasta benim.
Hasta sen dur bakalım oğlum, evvela dereceyle ateşini alacağız. Dur bakalım, aç ağzını.
Ah!
Ee.
Dereceyi niye ağzıma sokuyorsun?
Yok ya, yok ya. Ulan sen Şükret bana rastladın. Doktor olsa dereceyi kıçına sokacak. Tut şunu ulan, sen bana itiraz mı ediyorsun?
İtiraz ederim.
Yürü lan, yürü lan.
Allah! Ne oldu?
Allah Allah, ne biçim adam ya? Kime çattık be? Eyvah, bağırttırıyor adamı. Dövüyor herhalde.
Adamın asabını bozuyor.
Ne oldu ya?
Kaç derece?
Bayağı ateşi var adamın.
Ha?
Kaç?
Gölgede kırk beş derece.
Ya ne diyorsun Allah aşkına ya?
O karı nereye gitti?
İçeriye geçti.
O karı ne?
Sana ne?
O karı senin ablan mı?
Hı? Evet.
Pardon. Karı efendi. Ulan karı efendi.
Allah Allah.
Karı efendi.
Allah Allah.
Merhaba.
Merhaba bey amca.
Sen niye geldin hastaneye evladım?
Hiç sorma bey amcacığım.
He.
Ayıptır söylemesi, bende basur var.
Basur için insan hiç hastaneye gelir mi evladım?
E ne yapayım?
Onun bir numaralı ilacı var.
Aa!
Tabii, kaynamış kahve telvesi. Alacaksın, süreceksin. Alacaksın, süreceksin.
Hay Allah senden razı olsun. Şu karşıda bir kahve var.
Ha.
Hemen yaptırayım.
Hadi oğlum.
Sıcak sıcak süreyim.
Hadi yavrum, hadi. Al sür yavrum böyle, ha. Kaynamış, yumuşatır evladım. Ha.
Ana.
Ha, ha çocuğum, ha.
Ana. Adama bak, yediğini ziyan etmiyor.
Ne oldu ya?
Devri daim yaptırıyor. Afiyet olsun beyefendi, sabah kahvaltısı mıydı? Doktor hanım. Doktor hanım gel gel bakayım, gel. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Ay Fahri dayı asabım bozuk.
Neden?
Piyasada röntgen filmi bulamıyorum.
Şimdi senin paran var mı?
Evet var.
Benden selam söyle, hastanenin çay ocağına git. Orada Rüstem var, ona de, o sana versin parayı.
Hay Allah senden razı olsun.
Tamam, böyle işler oldun bana desen, ne arıyorsun ya sen?
E o nasıl girdi?
O girer, o çünkü o demirbaştır.
Eski köye yeni adet mi?
Evet beyefendi, bir dakika beyefendi, nereye gidiyorsun?
Günaydın.
Nereye gidiyorsun abi? E biz burada eşek başı mıyız?
Vazifeye gidiyorum. Ha.
Sen Şükret, burada terbiyeli bir aile çocuğuna rastladın. Çıkınız. Attırınız.
Ya ne yapıyorsun? Ben doktorum, görmüyor musun?
Yok ya, sen doktor musun?
Evet. Elbette.
Ulan ben senin doktor olduğunu nereden bileceğim?
E işte üzerimde beyaz doktor gömleği.
Şimdi seyyar kokoreççiler de beyaz diyor. Bunu nereden aldın? Drakula'nın mı bu? Nereden aldın bunu?
Ulan, ulan ben sana sonra gösteririm.
Ben sana şimdi gösteririm ha. Şurada ne yazıyor?
Yasaktır.
Tut şunu. Şurada ne yazıyor?
Girilmez.
Demek ki giremezsin. E, giremezsin. Sen hiç giremezsin.
Yapma evladım ya.
Giremezsin.
E iyi ama başka yerde böyle yazılıyor, yine de giriliyor.
Vallahi başka yerde kapıda duran adamın karakterine bağlı.
Oh.
Efendim bir şey rica ediyorum.
Buyurun efendim.
Lütfen benim doktor olduğumu anlamak için beni imtihan edin.
Peki sana iki sual soracağım. Bilirsen doktorsun, sen de şahitsin.
Buyurun.
Oldu.
Doktorlar ameliyata giriyorlar, orada eldiven takıyorlar.
Evet.
Bu eldiveni niye takıyor?
Hastalar mikrop kapmasın diye.
Kaldın git çık hadi.
Niye?
Ulan hasta öldü mü parmak izi kalmasın diye. Cahil adam abi, doktor değil bu. Buyurun. Bir sual daha soruyor.
Efendim, affedersiniz.
O dünyada son günlerde meşhur bir hastalık var.
Buyurun efendim.
Efendim, AIDS.
AIDS.
Bu hastalık dünyada kime bulaşır, kime bulaşmaz?
AIDS mikrobu herkese bulaşır.
Dünyada bir kişiye bulaşmaz.
Bulaşır.
Bulaşmaz.
Bulaşır.
Bulaşır.
Bulaşmaz.
Şaşırdı. Görüyor musun? Bak tekneye bak, nasıl şiştiriyorum. Görüyor musun? O hastalık dünyada bir kişiye bulaşır.
Kime bulaşmaz?
Bulaşmaz, bir kişiye bulaşmaz.
Kime bulaşmaz?
Yalova kaymakamına.
Nedenmiş o?
Efendim kim takar Yalova kaymakamını?
Anlayamadım ben bunu.
Anlayan anladı onu, sen işine bak. Bak, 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 görüyor musun? Bak, görüyor musun? Doktora bak abi.
Efendim acaba siz bu hastanenin başhekim yardımcısını tanıyor musunuz?
Buyurun. Kimin?
Bu hastanenin başhekim yardımcısı.
Şeytan görsün yüzünü.
Ya işte o adam benim.
Yok ya.
Evet.
Sen.
Evet.
Başhekim.
Yardımcısı.
Yalnız git lan işine git. Ben otuz senedir bu kapıda duruyorum. Buradan neler geçiyor kardeşim. Daha demin bir tane Josephine geçti. Arkasından on beş tane Napolyon geçti. Bak akıl hastanesi orada. Git tedavi ol hadi yavrum.
Ben sana gösteririm.
Buyurun. Görüyorum abi.
Evladım bırak da geçeyim işim ya.
Ne ben de? Evet. Nereye gidiyorum? İçeri. Geçiyorum da böyle nasıl geçen? Paralıyı söylemeden. Para, paralıyı söyle bakayım neymiş?
Falan, falan filan fıstık.
Geç serbestsin. Bana bak ikinci kapıdan geçerken şam fıstığı de yoksa geçemem.
Tamam.
O nasıl geçti?
O paralıyı söyledi.
Ben de söylerim.
Neymiş?
Falan filan fıstık. E dedim ya oğlum.
Ya sen hastaneye niye zorla gelmek istiyorsun?
Evladım ben burada iki ay evvel ameliyat oldum.
Geçmiş olsun.
Ha, karnımda makası unutmuşlar.
Evet.
Onu aldırmaya geldim.
Şimdi karnında makas kaldı.
Ha, aldıracağım.
Bunu ameliyatta aldıracağım. Ya hastanenin hatırası kalsın abi, gözünü seveyim.
Allah Allah, Allah.
Yürü git işin Allah'ını seversin.
Ah yandım yandım benim mahvoldum yandım yandım. Ulan benim gibi adama yapılır mı bu be?
Ulan ulan dur lan.
<laughs>
Pantolonunu mu sıyırdın?
Ee,
Sen yoksa inşaatın oradan mı geçtin?
evet.
Ulan Allah cezanı vermesin. Ulan itolitler azdınız mı lan? Ulan bu kaçıncı ulan günde? Rekor denemesi mi yapıyorsunuz? Oradan mı geçtin kardeşim? E sende de kabahat var, oradan böyle tek pantolonla geçilir mi lan?
Evet. Nasıl geçeyim?
Ben dokuz pantolon bir de iki tane palto giyiyorum üstüme.
Ya bırak Allah aşkına.
Ne oldu?
Ne olacak benim bu halim?
Ağlama ağlama. Her genç kızın başına gelebilir.
Ya ne diyorsun Allah?
Ne oldu oğlum?
Demin burada ihtiyar bir amca vardı.
E.
Sordu bana oğlum neyin var? Dedim ki basurum var.
E.
İnsan onun için hastaneye gelir mi?
E.
Onun bir numaralı ilacı vardır.
Güzel.
Kaynamış kahve telvesi.
Güzel.
Alacaksın süreceksin, alacaksın süreceksin dedi.
Güzel değil. Ha ne ettin?
Ya.
Sıcak kahve telvesini plakana mı sürdün?
Sürdü.
Çocuklar ameliyathaneyi niçin hazırlamıyorsunuz?
Şunu da şuraya alayım ben.
Ayıptır, ayıptır be! Ya bu iş burada olur mu be? Olur mu be?
Gözüm karardı. Ne diyorsun lan?
Bana bak, bu ne bu?
Charles iş başında.
Ha.
Bağırma lan.
Ya acıyor ya.
Bağırma lan, dedikodumu çıkaracak. Biz burada sana insaniyetlik yapıyoruz.
Acıyor ama.
Salla kıçını.
Niye?
Kahve telvesi yayılsın. Salla şöyle et bak, şöyle et bakayım. Çok güzel, yayılsın kahve telvesi.
Ne var?
Bakacağım dur, salla yayılsın.
Ne var?
Hadi sana bir kısmet var.
Ya, ya.
Ortaya gel.
Ya, demek bana bunları söylüyorsunuz ha?
Ne haber hemşerim?
Çok güzel.
Buyurun, buyurun doktor hanım. Ne var ne yok?
Sağ olun, iyilik sağlık. Bana bak, çek bakayım elini.
Niye?
Ben samimiyet sevmem.
Şimdi böyle mi oldu?
Evet, öyle oldu.
İyi. Ay sonunda sen benden borç istersin, konuşuruz.
Hadi oradan. Efendim ben Paris'ten bugün döndüm.
Neden döndün?
Paris'ten bugün.
Ulan dün gece gördüğüm kahvede pişti oynuyordun.
Ya çaktırma beni, havalara sok işte.
Pişti oynuyordun oğlum sen.
Beni havalara soksana.
Havalara sokalım da siz de bizi görmüyorsunuz kaç gündür.
Görmez miyim? Al bakalım hadi.
Gör beni, göreyim seni.
Efendim ben...
İtalya'ya da gitti sabahleyin.
Ya öyle mi? Evet.
O boğaların oraya da gitti geldi.
Nasıl biliyor?
Evet.
İşte bana bak, bir bin lira daha ver.
Ha. Ha.
Sana dünyayı dolaştırayım vallahi.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Efendim ben prostat üzerine çalışmalar yapıyorum.
Anlıyorum efendim.
Bak! Prostat.
Bak, bak, bak. Kardeşim işinizi yapın, vazifenizi yapın.
Bunları hep böyle dalga geçiyor abi.
Sus!
Aramuz.
Allah, Allah, Allah. Bak, bak, bak.
Bu kim ya?
E?
Kim bu?
Ördek Behzat.
Neyse. Efendim ben prostat...
Dur, dur lan, bağırma lan.
Bir dakika. Prostat üzerine...
Sana babam bakarken bağırıyorum.
Ama prostatı unutuyoruz. Prostat çok önemli bir hastalıktır. Yani prostatı bilmek lazım.
Vallahi yani ben, ben diyorum ki yani bana kal.
Prostat... Ha.
Ulan ondan konuşuyorum, benimle mi konuşuyorum?
Pardon, haklısın. Efendim prostat çok önemli bir hastalıktır.
Tabii efendim.
Prost... Ah canım kardeşim.
Biliyorum.
Bakın görüyor musunuz?
Yavaş.
Tipik bir prostat.
Olur mu ayol apandisit o?
Prostat.
Dur yavrum, dur yavrum, dur yavrum.
Vallahi apandisit o.
Ulan bu ne senin dediğin hastalıktan, ne onun dediği hastalıktan.
Peki niye böyle yan yan yürüyor?
Bu doktorların hatası.
Niye?
Tabii doktor, siz doktorlar o adama ilaç verdiniz, yan tesir gösterdi.
Aa, aa, olur mu öyle şey ya?
Hadi yavrum.
Olur mu öyle şey?
Öylesi böylesi yok.
Arkadaşlar gürültü kesin bakayım.
Ha, bak şimdi başlıyor sinema.
Ne sineması?
Bu var ya böyle.
Nasıl öyle?
Kendine başhekim yardımcısı zannediyor.
E birazdan görürsün zaten.
Ne var lan? Ne diyeyim?
Fahri kendine gel. Fahri ne yapıyorsun? Kendine gel. Fahri ne yapıyorsun ya?
Yok lan abi. Baba, pozuna bak Allah.
Ee, siz doğru, doğru ameliyathaneye.
Baba pozuna bak şimdi Allah sen, Allah sen.
Alo, ben başhekim yardımcısı Mehmet, bana Kemal'e bağlayın.
Baba bak, bak, bak abi.
Bekliyorum.
Ver lan bunu, ver. Bedava mı bu telefon? Hey, adam buna para veriyor. Sen ne şahsi için bunu kullanamaz mısın? Alo, ne diyorsun Santra? E ben, e. Nasılsın ya, arası geldi ya.
Kayseri'yi bağlasana anamla konuşacağım. Gelmiş buraya ben başhekim yardımcısıyım diyor. Bu ha şimdi konuşacağım. He bu mu diyorsun ya? O mu? Başhekim yardımcısı. Ben de diyor. Allah abi kocamız.
Yaktım senin çıranı, yaktım. Çok güzel oynuyorsun.
Yok abi korkudan titriyorum abi kocamız. Abi ben seni çok severim abi.
Hmm.
Ben senin gıyabında konuşuyorum.
Hmm.
Başhekim yardımcısı kadar ilkek adam yoktur derim.
Ya.
Her gün günde on defa söylüyorum abi.
Hmm.
Sen o kadar severim ki sen bana öl de senin için ölüyüm abi. Öl. Çoluk çocuk var abi. Çoluk çocuk var abi. Abi, abi şaka.
Ne yapıyorsun ya?
Ben hastanenin burayım. Herkes beni seviyor abi hocam.
Tadını kaçırma.
Hocamı sevdim abi.
Alo, ben başhekim yardımcısı Mehmet.
Buyurun pardon.
Kemal'i bağla bakayım. Yok mu?
Personelden kimseyi bulamam.
Mahmut da mı yok?
Hiçbirisi yok.
Nerede bunlar?
Başhekimin tavuk kaçtı kovalıyorlar onlar.
Allah Allah, Allah Allah.
Her gün tavuk kaçırıyorlar.
Neyse başhekim bey gelmeden ben şuraları şöyle bir süpüreyim de.
Sen sula süpür buraları.
Sonra çok kızıyor.
Ben bir beyin ameliyatı var, bir girip çıkayım ama.
Hadi hadi hadi.
Adama bak şaşırdın sen şaşırdın.
Ne yapıyorsun ya?
Sen şaşırdın abi.
E niye verdin bunu bana?
Şaşırdın abi sen.
Neyse Allah'tan kimse görmedi ha.
Ne kimin?
Allah'tan süpürge aldığını kimse görmedi.
Kimsenin görmesine lüzum yok ki.
Neden?
Saatine bak.
He?
Üç dakika sonra bütün hastane duyar bunu.
Nasıl duyacak ya?
Vallahi ben dedikoducuyum, seviyorum bu dedikodu.
Sakın ha.
Dedikoduya bayılıyorum ben.
Bana bak, sen ameliyatlara falan giriyor musun?
Efendim. Bütün ameliyatlara beni götürüyorlar.
Senin adın ne bakayım?
Doktorlar bana burada Doktor Jiva dediler.
Doktor Jivago. <laughs>
Ne diyorsun Madame Curie yavrum?
Bak hep tadını kaçırıyor.
Gel kardeşim yavaş.
He.
on beş metre ileride.
Şimdi sana bir takım görevler veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ olasın kardeşim.
Ben şaka olmasa bunu derim yani.
Şimdi...
Ben...
Allah rızası için
Ne oluyor lan? Şaka verin lan.
malın zekatını ver.
Ana! Ulan doktor şuna bir şey de lan! Allah! Bir dakika. Ulan şuna bir şey de lan!
İhtiyacım var, malın zekatını ver.
Ha, ha, git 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 bırak! Git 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 bırak! Korkma korkma! Ondan bir kötülük gelmez, o kör kör!
Ne dedin kör?
Ne oldu?
Bir atasözü var bilmez misin?
Hangisi o?
Kör tuttuğumu öper lan! <laughs>
Efendim hoş geldiniz. Burası özel Kestane Hastanesi'nin polikliniği. Doktorumuz,
Evladım masamı getir.
hemşiremiz Afife Lale Hanım. Burası sekreterimiz Nilgün Hanım'ın yeri. Nilgün Hanım sabah akşam sürekli bulmaca çözer. Burası da veznedarımız Tahir Bey'in yeri. Tahir Bey mi? O da sürekli uyur. Evet efendim. Özel Kestane Hastanesi'nin polikliniğindeyiz ve polikliniğimizde klinik bir vaka.
Sizlere Nurettin Bey'den bahsetmek istiyorum. Nurettin Bey hastanemize ilk geldiği zamanlar sessiz, sakin, kendi halinde biriydi. Üstelik çok kibardı. Öylesine kibardı ki ne zaman kan tükürse de sorsak Nurettin Bey neyiniz var desek o hemen yok efendim bir şeyim yok, biraz kızılcık şerbeti içtim de der. Evet efendim, Nurettin Bey'in yolu bir gün bizim hastanemize düştü. Düştü de bakalım Nurettin Bey'in başına neler geldi. Müsaadenizle.
Ah, ah!
Ne oldu efendim?
Evladım bu üst makamlara sinirleniyorum.
Neden efendim?
Kızım anlatayım da dinle.
Evet efendim.
Hastanemizde miadı dolmuş, yani kullanma süresi geçmiş binlerce ilaç vardı.
Evet efendim.
Bu ilaçlar için üst makamlara derhal bir yazı yazdım.
Evet efendim.
Bak yazı şöyleydi.
Buyurun efendim.
İlişikte sunulan miadı dolmuş ilaçların alınarak yerlerine yenilerinin verilmesi arz olunur.
Evet efendim.
Altı ay sonra cevap geldi. Ne diyorlar biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum doktor bey.
Miadı dolmuş tüm ilaçların süresi bir yıl uzatılmıştır.
Ha.
Ya işte üst makamlarımızın hali.
Anlıyorum efendim. Böyle yapıyorum. Çok haklısınız efendim. Böyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Evet ben bunları getirdim
Ah, ah.
Merhaba efendim.
imzalayacağım. Bana bak sabah sabah ne işin var burada?
Doktor bey, bir ricam vardı sizden.
Görmüyor musun doktor bey meşgul. Hadi git öğleden sonra gel.
Sonra, sonra,
Yarın gel öbür.
Benim
Hadi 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 hadi.
sonra, sonra.
Buyurun.
Ne o, bir de kart mı?
Ah, ah.
Be, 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 beyefendinin kartı. <laughs> Efendim hoş geldiniz, buyursunlar.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, oturun.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen oturun. Beyefendi nasıllar efendim?
Selamları var benim.
Lütfen saygılarımızı iletin. Buyurun efendim.
Doktor bey, sizi rahatsız ediyorum ama bir ricam var sizden.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben iki senedir bir baş ağrısı çekiyorum.
Evet.
Böyle yarım bir baş ağrısı.
Evet.
Doktorlara gittim, ilaçlar aldım, bir türlü fayda görmedim.
Evet.
Sizin sağlık verdiler, onun için geldim
<laughs>
Ah,
efendim.
Sağ olun.
hemen beyefendiye bir check-up yapalım.
Evet, bir check-up yapalım.
Lüzumlu mu yani?
Olabilir.
Gerekebilir.
Tabii olabilir.
Ama şimdi beni burada oyalayacaklar.
Ne münasebet,
Mümkün mü efendim, mümkün mü? Bir saniye müsaade.
Teşekkür ederim.
ne münasebet, ne münasebet.
Şimdi görürsünüz. Alo.
Sağ olun.
Ha Fatma Hanım, hastamı yolluyorum, check-up yapacaksınız. Beyefendi nasırını dahi ihmal etmeyin. Evet. Hatırlı hastamızdır. E on beş dakikada bitmeli. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler efendim, çok teşekkürler.
Doktor bey, müsaadenizle ama ben nereye gidiyorum şimdi?
Efendim geldiğiniz koridora gidiyorsunuz, yirmi iki numaralı oda.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle efendim, güle güle.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Beyefendiye saygılar efendim. Tekrar gelin efendim, güle güle efendim, güle güle, güle güle. Pardon kızım.
Doktor bey! Doktor bey şu evrağı imzalar mısınız?
Sonra, sabahın köründe evrak olmaz.
Çok önemli efendim bu. Ama doktor bey bu önemli.
Bu saatte olmaz.
Peki kızmayın canım, ben de kapıcıyı imzalatırım. Tamam.
Efendim bunları getirdim ben imzalıyorum.
Nedir bunlar böyle? İş yapın biraz, çalışın ya. Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah.
Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare.
Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare. Benim derdim kalbimden değil, kafamdandır bunu bilesin. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Aman doktor, canım doktor, bul derdime bir çare. Of of. Doktor, doktor, aman kuzum doktor, bul derdime bir çare.